Gerçekten şimdiki kafirler de öyle değil mi? Şimdiki inanmayanlar da öyle değil mi? Bizim taptığımıza tapar mı? Siz hiç gördünüz mü bir kafirin yani bizim gibi bayram namazları kıldığını, beş vakit namaz kıldığını, kıldığını gördünüz mü? Bizim gibi değerli kardeşlerim yılbaşı, bizim Muharrem ayı, yılbaşımızı, yılbaşını kutladığını gördünüz mü? Veya müminler gibi yani kurban kestiklerini gördünüz mü? Hacca gittiklerini, yani Müslüman olur öyle. Yani bak, bakınız değerli kardeşlerim, izzet ve şeref, şeref ve onur müminlerin yanındadır. Biz eğer ki şey, onuru istiyorsak, şerefi ve izzeti istiyorsak Allah'ta bulmamız gerekiyor. Allah'ta vardır. O yüzden gayrimüslimler, onlarla barış içinde yaşarız. Onlarla komşu oluruz. Ondan sonra değerli kardeşlerim, onlarla insanca yaşarız. Ama dinimize taviz vermeyiz. Biz Avrupa'ya veya şuraya buraya başka bir dünyadaki kıtalara gittiğimiz zaman gayrimüslimler bizden etkilensin. Biz dinimizde, imanımızda taviz vermeyelim ki ne olursa onlar da Müslüman olsunlar. Eğer ki biz taviz verirse biz oraya gittiğimiz zaman ne de olsa geldi buraya. Euro çok, dolar çok. Bir de kimse de cami de yok. E, hoca da az. E, kimse beni eleştirecek de değil. Ne de olsa burası küfar diyarıdır. Ben burada istediğimi yaparım. Öyle yapar ki adam öyle bir dalar ki nesli kafir olur.